Tabii gönül isterdi ki elimizde daha fazla tarihi doku olsun. Şehitkamil Belediyesi'nin sınırları içerisinde tabii aslında çok büyük bir hazinenin üzerinde oturuyoruz. Dülük Antik Kenti gibi bir alan kendi bölgemiz içerisinde.
Evet.
Diğer taraftan da Dereboyu ve Kepkep Sokağı'nın arasındaki kalan yirmi yedi tane tescilli binamız var. Tabii esas olan bu projeleri rehabilite ettikten sonra sürekliliğini sağlamak, yaşamasını sağlamak. Eğer bir binanın içerisinde yaşayan yoksa o bir müddet sonra yine eski halini alacaktır. Tabii bunlara fonksiyon verirken de çok hassas olmak lazım. Yani daha önce ev olarak ev hayatının geçtiği bir mekanı hepsini ticari fonksiyona döndürürseniz ne o ticari fonksiyon rahat eder ne de o bölgede ev hayatını devam ettirene siz rahat verirsiniz. Biz bundan hareketle bu bölgedeki yapılan çalışmada yirmi yedi tane tarihi tescilli binamız ve bir Ali Nacar Camii'nin olduğu bölgede öncelikle o bölgede neler yapılabilirinin istişaresini yaptık. Bu istişareyi yaparken Çekül Vakfı Başkanı Sayın Metin Sözen Hocamızın başkanlığında, Büyükşehir Belediye Başkanımızın olduğu toplantıda, onun başkanlığında bu konunun uzmanları Tarihi Kentler Birliği'nin elemanlarıyla birlikte ne yapılabilir, burası nasıl yaşatılabilirin hesabını yaptık.
Evet.
Tabii bunun yanı sıra mahalledeki vatandaşlarımızla istişare ederek, mahalle muhtarlarımızla istişare ederek, çünkü o dokuyu en iyi bilenler o mahallenin muhtarı ve yaşayanları.
Evet.
Yaprak Mahallesi, Çakmak Mahallesi zaten ağırlıklı olarak kendi yıllardır aynı mahallede oturan, atadan dededen kalma yeri olan insanlar çoğu. Bazılarında kiracı var ama hala ağırlıklı olarak kendi atalarının dedelerinin evinde oturan insanlar var. Ve bu kültürle yoğrulmuşlar. Biz de o zaman şöyle düşündük. Buradaki dokuyu yine ev olarak devam ettirelim. Hayatlı Antep evinin standartlarını yükseltip çatısının, kanalizasyonunun düzgün, elektrik hattının düzgün, işte yağmur hattının olabileceği, sokak aydınlatmasının düzgün olabileceği, kabaltısının tamir edilmiş, çökme riski olmayan, binanın cephesindeki tudyası varsa tudyası değişmiş, Alaturka kiremiti yenilenmiş, olukları yenilenmiş, hakikaten bu değerlere sahip çıkılsın. Tabii bizim buradaki amacımız ticari bir mesele değil. Esas olan hayatta Antep evi kültürünün geçmiş yıllarda nasıl yaşandığını bizden sonraki nesillere aktarabilmek. Bugün aslında Avrupa'ya gittiğinizde bu şekilde model köyler var. Yöresel kıyafetleriyle insanlar bundan seksen sene önce, yüz sene nasıl yaşıyorlarsa o ortamı insanlara sunarak bundan para kazanıyorlar.
Bizim buradaki amacımız öncelikli olarak ara sokaklardaki evler restore edildikten sonra normal ev hayatlarının devam etmesini sağlamak. Ama diğer taraftan şimdiden zaten oluşmuş olan Kepkep Sokak dediğimiz Ali Nacar Camii'nden stadın köşesine, statla müzenin arasına çıkan yolun üzerinde şu anda herhalde mübalağa etmeyeyim altı yedi tane kebapçısı var, tatlıcısı var, kellecisi var, fırını var, lahmacuncusu var. Biz de o zaman bu sokağın yaşayan bir sokak olmasını istedik. İnşallah restorasyon çalışmaları en kısa sürede bitince bu sokak yirmi dört saat yeme içmenin yapılabileceği, Antep'in her türlü damak zevkinin burada tadılabileceği bir mekan haline gelmesini istedik. Bu amaçla sokak sağlıklaştırma çalışmalarımız devam ediyor. Sokak sağlıklaştırmasında tabii bu bölgede de uzun yıllar emek verilmediği için yıkılmaya yüz tutmuş çok fazla yerimiz vardı. Hassas bir iş olması münasebetiyle hassas bir şekilde devam ettiriyoruz. Kapılarının, dolaplarının nacarlarına, eğer tavanları boyalıysa tekne tavan yerler var. Onların boyalarına sahip çıkarak nitelikli bir mekan haline getirmeye gayret gösteriyoruz. Elimizde az olduğu için buna fazlasıyla sahip çıkıp burayı yaşayan bir yer haline getirmek asli amacımız. Tabii aslında başta söylediğim gibi Dülük Antik Kenti'nin bir an önce Dünya Kültür Mirası olarak sunulması bizi ziyadesiyle memnun edecektir. O konuda da sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız her zaman olduğu gibi o konuda da bize ziyadesiyle destek veriyor. Alman Münster Üniversitesi'nin kazılarına biz de destek veriyoruz. Ee, geçen hafta e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Almanya'da bir toplantıya katıldığında bizim buradaki kazıyı yapan Sayın Engelbert de o toplantıdaymış. O toplantıda buradaki çalışmalardan sitayişle bahsedince Asım Bey de sağ olsun dedi, yani ben Antepli olarak gururlandım. Bizim buradaki yapmak istediğimiz şey zaten öncelikle Gaziantep'in adı, ötesinde de uluslararası arenada da ülkemizin adını duyurmak. Burada Şehitkamil Belediyesi yapmış, o destek olmuş, bu destek olmuş, hiç önemli değil. Esas olan yapılan işin öncelikle Gaziantep'e mal olması, onun ötesinde de ülkemize mal olması. Biz bu konuda da Dülük'e vermiş olduğumuz önemi devam ettireceğiz. Her türlü katkıyı koyacağız. İnşallah bu sene mesela yeni açmalar yapılmadı Dülük'te. Eski açılan yerlerin restorasyon çalışmaları ve sunuma gelebilecek şekilde tabela çalışmaları yapıldı. İnşallah önümüzdeki seneden itibaren yapılan kazılar her sene gezilebilecek nitelikte sunuma açılmış olacak. Bu şekilde bizim Kepkep Sokak'ta hayata geçmiş olacak.
Evet.